Haciz kararını durdurmanın imkanı yok. Ee, çünkü karşı tarafın avukatlarını ikna edemedim.
Biz bunu tahmin ediyorduk zaten.
Kemal Bey sağlığında bir e, hayat sigortası yaptırmış. Bununla ilgili bilginiz var mı?
Yo, e, haberim yoktu.
E, çünkü sigorta bayağı yüklü bir ödeme yapacak o yüzden.
Ne, e, ne kadar mesela?
E, iki buçuk üç milyonu bulur herhalde. Prime göre hesaplıyorlar çünkü.
Bunu hemen öderler mi yani?
Hemen ödeme yapmaz çünkü bunun için bir veraset ilamı çıkarmanız lazım. İlam çıktıktan sonra ödemeyi yaparlar. İsterseniz bir e, Azra Hanım'la konuşun siz.
Abi Azra çok kötü durumda ama. Yani bunların peşinde koşturamaz şu anda.
Siz şimdi vekalete alırsanız e, bunu sizinle daha rahat takip edebiliriz. E, isterseniz ben bunları buraya bırakayım. Azra Hanım'ın imzaları lazım olacak çünkü buna.
Ha tamam tamam ben bunu hallederim.
Peki, ben müsaadenizi rica ediyorum o zaman.
Müsaade sizin.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol. Burada.
Görüşmek üzere.
Nereye gidiyorsun sen?
Azra'ya sandviç hazırladım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi çocuk.
İyi yapmışsın. Ver onu ben götürürüm. Sen bana bir çay getir hadi.
Peki Sumru Hanım.
Azra. Sen dünden beri hiçbir şey yemedin. Hadi bakalım biraz bir şeyler ye.
Ay, yok Sumru abla çok sağ ol, hiç istemiyorum.
Aa, olmaz öyle ama. En azından meyve suyunu iç. Toparlanman lazım. Azra. Az önce avukat geldi. Yani bu babanın borç takibi için resmi işlemler falan varmış. Ben de dedim ki Azra çok kötü durumda. Kötüsün çünkü. Ama sen hiç dert etme. Eğer bana bir imza verirsen ben her şeyi halledeceğim, tamam mı?
Tamam abla, çok sağ ol, iyi düşünmüşsün. Hiç uğraşamam şu an gerçekten. Asıl Mesut amcanın borcuyla ilgili bir şey yapabiliyor muymuşuz? Sordun mu avukata?
Yok canım, yok. Yani avukat bakmış ama ortada belge yok. Hiçbir şey ispat edemiyoruz. Hadi iç şu meyve suyunu da şunu imzala.
Ver, ver imzalayayım şimdi.
İyi, şimdi imzala.
Ee, nereye?
Bak şuraya.
Başka var mı?
Yok, yok canım.
Sumru Hanım çayınızı getirdim.
Ay vallahi çok sağ ol Gönülcüm. Senin de hakkın ödenmez ha. Yani sabahtan beri koşturuyorsun.
Olur mu öyle şey Sumru Hanım? Rahmetliye karşı son vazifem bu. Sen iyi misin kuzum?
Yok abla ya. Her şey kabus gibi şu an.
Ay ben de gidip dinleneyim bari. Sabahtan beri sersem oldum gelen giden. Hadi iyi geceler. Azra'cığım onları ye ama.
Ne imzalattı o sana?
Babamın borç takibi için avukat getirmiş. Sumru abla benim yerime halledecek.
İyice okudun mu? Nedir ne değildir.
Yok abla, şu an hiç uğraşamam gerçekten.
Öyle deme. Her şeyi beklerim ben bu Sumru'dan. Bak rahmetlinin toprağı kurumadan para pul işlerine daldı.
Yok abla, alacak verecek için lazımmış.
İnşallah öyledir. Ee, Azra, polisler bugün eve telefon etti. Babanın yanan dükkandan teslim alınması gereken özel eşyaları varmış. Ben Sumru Hanım'a söyledim ama avukatla ilgilendiği için oralı olmadı.
Tamam, tamam ablacığım sağ ol. Ben yarın gider alırım.
Olmaz öyle şey. Tek başına göndermem seni. Ben de seninle gelirim. Sabah erkenden gider hallederiz. Hadi sen şimdi lokma bir şeyler ye. Güzelce uyumaya çalış, olur mu?
Sağ ol ablam. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın.
Yanında olacağım tabii canım. Sen benim canımsın. Canımın ta içisin.